Program, gücün kaynakları ve onlara kesintisiz erişim. İnsanların, toplumların ve devletlerin güçlü olup olmadıkları bir. Bilgi, bilim ve teknoloji, iki. İktisat ve üç. Güvenlik alanlarındaki düzeylerine bakarak anlaşılır. Gerçekten güçlü olmak için bu alanların tamamında ileri düzeyde olmak gerekir. Burada dikkat edilmesi gereken husus, bilgi gücünün, iktisadi gücün ve güvenlik gücünün temelinde iradenin olduğunu görmektir. Tek varlıktan bahsederken onun mutlak iradeden ibaret güç olduğunu söylemiştik. Bunun devamı olarak insanın ve onu, toplumunu ve devletini güçlü kılacak unsurların altında da aynı irade yatmaktadır. Amacın insanı yücelterek onu tek varlığa ulaştırmak olduğu unutulmamalıdır. Bahsettiğimiz devlet yapısı bu anlayış üzerine kuruludur. Devlet yapısı tek varlık anlayışının devamı olarak mutlak adalet ilkesine sahiptir ve mutlak adalet ilkesi devlet yapısını tek varlık anlayışı ile birlikte sonsuza kadar ayakta tutacaktır. Tek varlık anlayışına ve adalet ilkesine sahip olmadan bilgiye, dolayısıyla iktisadi ve askeri güce sahip olmak, varlığın genel işleyişini, her ne kadar varlık kendi işleyişini bozacak her türlü hamleyi zaman içerisinde tedavi ve bertaraf edecek ve bu hamleyi yapanları bünyesinden atacak olsa da belirli bir süre için bozmuş olacaktır. Güç alanlarından birincisinin bilgi olması önemlidir. Zira bilgi olmadan diğer iki güce sahip olmak da sahip olmayı sürdürmek de mümkün değildir. Bilginin temelinde düşünce, sorgulama, gözlem ve araştırma bulunmaktadır. Bunların hepsi anlama ihtiyacının tezahürüdür. Düşünce ve sorgulamanın ilk meyvesi felsefedir ve felsefe bilimin güdüleyicisidir. Felsefe, bilim ve teknoloji bütün halinde tek bir süreçtir. Dolayısıyla felsefe sahibi olmadan bilgi ve bilim sahibi olmak, bilgi ve bilim sahibi olmadan teknoloji sahibi olabilmek mümkün değildir. Dolayısıyla öncelikle felsefe sahibi olmak gerekmektedir. Felsefe sahibi olmak nedir diye sorduğumuzda ise varlığın ne olduğuna dair temel düşünce karşımıza çıkmaktadır.
Önceki kısımlarda izah ettiğimiz bu düşünceye sahip olduktan sonra felsefeyi, insanın nasıl daha fazla yüceltileceği sorusuna cevap verecek şekilde kurmak ve bilgi konusuna da böyle yaklaşmak gerekmektedir. İnsanı her an daha fazla yüceltme düşüncesine dayalı bilgi anlayışında elbette birinci husus mevcut bilginin doğru bir şekilde çocuklara ve gençlere aktarılması ve devamında yeni bilgilerin üretilmesidir. Bütün bu işler için okul kurumunun en düzgün şekilde kurulması lazım gelmektedir. Bu kurum ve sistem düzgün olarak kurulmadan ne mevcut bilginin aktarılması mümkün olur ne de yeni bilgilere ulaşmak. Okul sistemi sadece anayasanın bir kuralını, yani eğitim zorunluluğunu yerine getirmek için düşünülürse burada çok büyük hata edilmiş olur. Çünkü bilgi olmadan yeni hiçbir şey üretmek mümkün olmadığı gibi eldeki düzey de zamanla kaybolacaktır. Mevcut bilginin aktarılması ve yeni bilginin üretilmesinin çözülmesi gereken iki temel husus olduğunu söyledik. Her iki husus için okul kurumunun ayağa kaldırılması şarttır. Okul kurumunun insan hayatının tamamının merkezinde olması gerekir. Aynı şekilde şehirlerin de okul merkezli olarak inşa edilmesi gerektiğini ifade etmeliyiz. Okul kurumu insanların doğumdan ilk olarak iş hayatına kadarki süreçte, ikinci kısımda ise iş hayatının bütün evrelerinde sürekli olarak başvuracakları kapı haline gelmelidir. Okul kurumunun da hem mevcut bilgileri en uygun tekniklerle insanlara aktaran hem de sürekli yeni bilgi üreten, bu iki işlevin de sürekli birbirini desteklediği merkez konumuna ulaşması gerekmektedir. Bilgiyi aktaran, yenisini üreten, onu teknolojiye çeviren, bunları yaparken tek varlık düşüncesini ve onun insanın durmaksızın yüceltilmesi ilkesini her an büyüyen hedef olarak hep göz önünde bulunduran okul kurumunun yöneticilerinin bu ilkelerden ayrılmayan ve bilgiye aşık kişiler olması gerektiği aşikardır. Okul kurumu iş hayatıyla iç içe olacaktır. Okul bir yandan çalışanların mevcut bilgilerini günceller ve onlara ek meziyetler kazandırırken bir yandan da iş hayatındaki yöneticilerin tecrübelerini diğer insanlara aktarmalarını sağlamak üzere kurulacak sistem içerisinde onları öğretim görevlisi haline getirerek verilen teorik bilgiyi pratik uygulamalar ile sağlamlaştıracaktır.
Okul kurumu, milli kültürü koruma ve geliştirme ile insanların milli ve uluslararası kültür düzeylerini yükseltme faaliyetinden de sorumlu olacaktır. Zira bilgi kavramının içinde bilimin ve teknik bilginin yanı sıra milli ve uluslararası kültür de bulunmaktadır. Yapılacak düzenlemelerle okul kurumu doğumdan ölüme kadar hayatın içinde olacaktır. Bilgiden sonra iktisadi güçten bahsedebiliriz. İktisadın da temeli insandır. Klasik olarak söylendiği gibi iktisat, insanın sonsuz ihtiyaçlarını sınırlı kaynaklar vasıtasıyla karşılama bilimi değil. Mevcut kaynakları insanın sınırlı ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde kullanma bilimidir. Tek varlık düşüncesine sahip insanların ve bu insanlardan oluşan toplumun ihtiyaçları sınırsız olamaz. Maddenin geçiciliğinin farkında olan insanlar her an daha fazla mal ve hizmeti edinme düşüncesine sahip olamazlar. İnsanın ve toplumun ihtiyaçları üç ayrı kategoride incelenmelidir. Hayatta kalmaya dair birinci kategoride barınma, gıda ve giyim, toplumun devamına dair ikinci kategoride güvenlik, eğitim ve sağlık, İnsanların kendilerini geliştirmesi ve çalışma şevklerini koruması ile iş hayatının işleyişinin devamına dair üçüncü kategoride ise kültürel faaliyetler, turistik faaliyetler ve ulaşım, erişim bulunmaktadır. Bütün ihtiyaçlar bu başlıklar altında toplanabilir. Örneğin kullanım suyu ve elektrik ihtiyacı barınma ihtiyacı kapsamında değerlendirilmelidir. İnsanların yukarıda saydığımız ihtiyaçlarını karşılamasını sağlayacak tedbirleri almak devletin sorumluluğundadır. Devlet, insanların hayatta kalmaya dair ihtiyaçlarını karşılamasını sağlayacak şekilde onlara iş imkanı sağlamak, çalışamayacak durumda olanlara da gereken mali kaynağı sunmak durumundadır. İş hayatı yalnız kar etmek düşüncesi üzerine değil, iş yapış tekniklerinin geliştirilmesi, bu tekniklerin uygulanmasına bütün çalışanların dahil edilmesi ve yapılan işin neticesinde ortaya çıkan değerin adil olarak paylaşılması anlayışı üzerine kurulmalıdır. İş yapış tekniklerinin geliştirilmesi hususunda sürekli olarak okul kurumu ile işbirliği içinde olacak iş kurumları bir yandan da kendi içlerinden yetişecek çalışanlara mevcut üretim sistemleriyle entegre olacak şekilde kendi iş kurumlarını kurma fırsatı tanımalıdır. Böylece iş kurumları kendi tedarikçilerini kendi içlerinden yetiştiren birer okul haline gelecektir.
Böyle güçlü, okul kurumuyla işbirliği içinde olan, entegre üretim ve tedarik sistemlerine sahip, bir yandan da insanların girişimcilik, istek ve gayretlerinin önünü açan iş kurumları vasıtasıyla tarım, sanayi ve hizmet alanlarında kendini sürekli yenileyen üretken bir yapı kurulmuş olacaktır. Toplumun devamına dair ihtiyaçlar, ücret talep edilmeden doğrudan devlet eliyle sağlanmalıdır. Eğitim ve sağlık alanında yeni uygulama yöntemleri geliştirmek amacıyla çalışmalar yürütmek şartıyla vakıf kuruluşlarına izin verilebilir. Devletin mevcut durumda yürüttüğü eğitim ve sağlık faaliyetlerini aynı veya benzer şekilde icra edecek kurumlara izin verilemez. Bu alanlarda faaliyet yürütmek isteyen kurumların mutlaka yeni eğitim, tetkik, tedavi ve benzeri yöntemler geliştirmek amaçlı araştırma kurumları kimliğine sahip olmaları gerekir. Zira o an için en ileri olan yöntemleri devletin eğitim ve sağlık kurumları hali hazırda uygular durumda olacaktır. Bu sebeple devletin uyguladığı yöntemleri tekrar ederek buradan ticari kazanç elde etme amacı güden kurumlara ihtiyaç yoktur. Devlet, insanların çalışma şevklerini korumaya ve iş hayatının işleyişinin devamına dair ihtiyaçların kesintisiz olarak karşılanması için gereken ortamı oluşturmakla sorumludur. Devlet, milli kültürü koruma ve geliştirme ile insanların milli ve uluslararası kültür düzeylerini yükseltme faaliyetini bir yandan kendi kurumları vasıtasıyla yürütürken, diğer yandan bu tür faaliyetleri icra eden kişilerle vakıfları ve özel kurumları teşvik eder. Kültürel faaliyetlerin devamı olarak turistik faaliyet imkanları da geliştirilmeli, yaz, kış ve kültür turizmi kapsamına alınacak yerler ve buralarda sağlanacak imkanlar tespit edilmelidir. Fiziki açıdan ulaşım ve elektronik açıdan erişim, iktisadi yapının sürekliliğinin sağlanması açısından hayati öneme sahiptir. Bu konuda trafiğin kesintisiz şekilde sağlanması yine devletin sorumluluğundadır. Zira ulaşım ve erişim iktisadi hayatta vücuttaki kan akışı kadar önemlidir. Mevcut durumda mülkiyetin kamu ve özel olmak üzere iki ayrı kategoride bulunduğunu görüyoruz. Bunlardan özel mülkiyete konu olan üretim araçları ve diğer unsurlar, ev, araba ve benzeri, Nasıl ki mülk sahibinin tasarrufuna tabi ise, kamu mülkiyetine konu olan üretim araçları ve diğer unsurlar da o anda iktidarda bulunanların tasarrufuna tabidir. Bu noktalarda mülkiyetin toplumun geneline zarar verecek şekilde keyfi kullanımının önlenememesi ciddi düzeyde risk oluşturur. Şunu bilmeliyiz ki mülkiyet ona sahip olan veya iktidarda bulunduğu için onun üzerinde tasarruf gücü bulunan kişilerin keyfine bırakılamaz. Mülkiyet o anda bu kişilere sadece emanet haldedir ve bu mülkiyetin gerçek sahibi bütün toplumdur. Zira şahsi mal varlıkları eğer yasa dışı yollardan oluşmadıysa toplumun diğer bireyleriyle girilen alışverişler, mal ve hizmet alışverişleri, iş yerinde çalıştırılan kişilerle yapılan iş sözleşmeleri ve benzeri sonucunda birikmiştir. Kamu malları ise zaten bütün yurttaşlara aittir ve bunlar üzerindeki tasarruf yetkisi toplum tarafından belirli süreyle iktidarda olanlara verilmiştir. Bu tespitlerin ardından mülkiyetin esas sahibi olan topluma dönmesi gerektiğini söylemek durumundayız. Mülkiyetin topluma ait olduğu, herkesin çalışması ölçüsünde milli gelirden pay alacağı, herkesin kendisinin ve diğer insanların hakkına razı olacağı, okul, iş yeri, işbirliği çerçevesinde sürekli kendini yenileyen çalışma ve üretim sistemlerine sahip bir ülke, her akıl ve vicdan sahibinin isteyeceği bir hedeftir. Mülkiyetin topluma ait olması ve bu durumun sürekliliği, kamu mülkiyeti ve özel mülkiyetin keyfiliğe izin vermeyecek kurallar ile denetlenmesinin yanı sıra, bu ikisinin yanına üçüncü bir kategori olarak millet mülkiyetinin getirilmesine ve bu mülkiyetin kendine has örgütlenme ile sağlamlaştırılarak sürekliliğinin sağlanmasına bağlıdır. Millet sektörü diyebileceğimiz bu yapı, insanlara iş ve gelir garantisinin yanı sıra hukuki danışmanlık ve sosyal sigorta hizmeti vermelidir. Toplumun hiçbir ferdi dışarıda kalmadan varlığın birliği bilinci içerisinde bütünleştiği, herkese çalışması karşılığında iş, gelir, ev, emeklilik ve hukuk garantisi verilen bu örgüt siyasi iktidarı da içinden çıkarmalıdır. Devletin sağlayacağı eğitim, sağlık ve güvenlik başta olmak üzere temel hizmetler ile birlikte toplumun bütün ihtiyaçları karşılanmış olacaktır. Bütün ihtiyaçlarını bu şekilde kendi eliyle sağlayan toplum herhangi bir lükse tamah etmemelidir. Ortalama milli gelire sahip bir bireyin sağlayamayacağı mal ve hizmetleri kimsenin edinmesine müsaade edilmemelidir.
Gücün üçüncü öğesi olan güvenlik, diğer iki unsur olmadan oluşamaz. Bununla birlikte bir sefer sağlıklı şekilde oluştuktan sonra önceki iki unsurun sürekliliğini korur. Güvenliğin mutlak surette yerli imkanlarla kurulması ve sürdürülmesi gerekir. Bir yandan polis ve jandarma ile iç güvenlik, bir yandan ordu ile dış güvenlik, diğer yandan da istihbarat teşkilatlarıyla istihbari güvenliği sağlayan devlet, bu unsurların bütün ihtiyaçlarının bu kurumlara ait veya onların ortak olduğu şirketler vasıtasıyla üretilmesini temin etmelidir. Güvenlik birimlerinin malzeme ihtiyaçlarının yanı sıra eğitimleri de bütünüyle milli bünye içerisinde sağlanmalıdır. Devlet, açıkça düşmanlık gösteren ülkeler, Türkiye için mevcut durumda Yunanistan, Ermenistan ve Kıbrıs Rum kesimi haricindeki komşularıyla dostluk çerçevesinde ilişki geliştirmelidir. Ülke savunmasının ülke sınırları dışından başlayacağı ilkesine uygun olarak öncelikle komşu ülkelerle adına Milli Devletler Topluluğu denecek, üyeler arasında güvenlik işbirliğini sağlayan, birbirlerinin iç işlerine saygılı, her üye ülkenin milli devlet ilkesine uygun şekilde diğer üye ülkelerin soydaşlarına azınlık hakkı verdiği, dış saldırı halinde bu saldırıyı bertaraf edecek olan ordu birimlerini yönlendirecek koordinasyon ve üye ülkelerin iktisadi sıkıntıya düşmeleri durumunda devreye girecek kredi birimine sahip bir örgütün kurulması önemlidir. Bu örgüt zaman içerisinde kurallara uyacak diğer ülkelerin üyeliklerini kabul ederek genişleyebilir. Bu sayede dünya genelinde birbirlerine saygılı milli devletlerin oluşturduğu ve güç dengesinin sağlandığı yapıya ulaşılabilir. Bu yapı üye ülkelere ve dolayısıyla üye ülkelerin temsil ettiği ilke ve kurallara yapılacak saldırılara karşı caydırıcılık oluşturur. Bunlara saldırı olması halinde saldırganı bertaraf eder. Bilgi, iktisat ve güvenlik unsurlarından oluşan gücün sürekliliğinin kurulacak örgütler vasıtasıyla güvence altına alınabileceğinden söz ettik. Kurulacak örgütlerin sürekliliğinin güvencesi ise zeka, çalışkanlık ve ahlak özelliklerinin hepsine birden sahip olan bireylerdir. Bu bireylerin güvencesi ise aralarındaki tek varlık bilincine sahiplikten gelen işbirliğidir. Tek varlık bilinci ayakta tutulduğu müddetçe zeki, çalışkan ve ahlaklı kişiler yaşar ve toplumda etkin olur. Zeki, çalışkan ve ahlaklı kişiler yaşayıp toplumda etkin oldukça onların vücuda getireceği kurumlar yaşar ve etkin olur.
Zeki, çalışkan ve ahlaklı kişilerin vücuda getirdiği kurumlar yaşayıp etkin olduğu zaman toplum, bilgi, iktisat ve güvenlik unsurlarından oluşan güce sahip olur ve bu sayede toplumun tamamı bu bilince sahip olarak tek varlık mertebesine ulaşır.